İlim Bir Noktayken, Rasim Özdenören. Hazreti Ali'ye, kerremallahu veçhe, atfedilen bir sözde, ilim bir noktaydı, onu insan çoğalttı deniliyor. İlmin bir nokta olması, onun yalın, karışıklıktan uzak, anlaşılabilir bir niteliği olduğunu ifade ediyor. Aynı zamanda günümüzde ilimler diye bir takım tasniflere tabi kıldığımız ilimlerin de köken itibariyle bire indirgenebileceğini, bütün ilimlerin aynı kaynaktan neşv-ü nema bulması dolayısıyla onların mahiyeti gereği özdeş olduğunu da anlatıyor. Onun çoğaltılması nasıl oluyor? İlim bir noktayken nasıl oldu da onu çoğalttık? Bu soruyla ilmin dallara ayrılmasıyla çoğaltılmış olmasını hedeflemiyoruz. Yani bir gerçeğin ya da hakikatin çoğaltılmasını zorunlu kılan sebebin ne olduğunu sormak istiyoruz. Mesela İslam'ın özü bir tek kelime-i şehadet cümlesinin içindeyken bunu niçin çoğalttık? Descartes'in bütün dünya görüşü onun düşünüyorum, öyleyse varım cümlesinin içindedir. Einstein'ın önemli teorilerinden birinin özü E eşittir mc kare formülüyle ifade edilebilmektedir. Bu formül kütle ile enerjinin eş değerliliğini ifade etmektedir. Bu kadar yalın görünüşlü ifadelerin çoğaltılmasının asıl sebeplerinden birisi, cahillere bu cümlelerin ifade ettiği anlamları açıklayabilme zorunluluğundan doğmaktadır. Herkesin kavrayış düzeyi aynı yükseklikte bulunsaydı, alimlerin bu kadar çok çene çalmalarına gerek kalmayacaktı. Anlamayanlara ispat etmek, ispat edilmiş olan hayatın çeşitli veçhelerinde uygulanabilir hale getirmek için ilim çoğaltılmıştır, tafsil edilmiştir. İlim çoğaltıldıkça kafalara yeni soru çengelleri takılmıştır. Bu sorular yeni cevapları davet etmiş, yeni cevaplar da gene başka soruları. Öte yandan yalın cümlelerle veya yalın formüllerle ifade edilen gerçeklerin herkes tarafından başka başka anlaşılması ki global olarak bu da bir tür cehalettir, ilmin çoğaltılmasına yol açmıştır. İlmin günümüzdeki manzarasıyla bu kadar çoğaltılmış olmasını çağdaş insanın ilim düzeyinin yüksekliğiyle mi açıklayacağız? Yoksa bunu onun cehline mi yoracağız? Geçmiş dönemlerin hiçbir nesline nasip olmamış derecede çok şeyler bilen, günümüz kavrayış gücü ve derecesi de o ölçüde yükselmiş midir? Yoksa bu düzey daha aşağı mı inmiştir?
Günümüzün ilkokul çocukları bile Sokrat'ın hayal bile edemeyeceği bir takım fizik bilgilerle kafa donanımına sahip olmuşlardır. Fakat acaba bu çocukların arasında Sokrat'ın "Bir şey biliyorsam o da hiçbir şey bilmediğimdir" sözünü gerçekten kavrayabilecek yetenekte bir tek çocuk bile bulabilmemiz mümkün mü? Bir çocuğa bu sözün gerçek anlamını izah edebilmemiz için ona belki de yıllarca talaş çiğnetmemiz gerekecektir. Hallacı Mansur'un "Enel Hak" sözünün anlaşılabilmesi için de insanlar bin bir dereden su getirmek zorunda kalmışlardır. Bu yalın sözün gene de herkes tarafından açık seçik anlaşılabildiği ileri sürülemez. Günümüz insanının cehaletini yüzüne vursak şaşıracaktır. Bize felsefe tarihini, uzay fiziğini, tababetteki yeni buluşları bildiğini ileri sürerek itiraz edecek olan bu insan, aslında sizin söylemek istediğiniz yalın gerçeği anlamaktan uzak bulunduğunu fark etmeyecek kadar kendi cehaletinin labirentinde kaybolmuştur. İlmin çoğaltılması, nadir kafalar için belki onun anlaşılmasına yardımcı olmaktadır. Fakat çoğunlukla ve genel olarak kafaların daha da bulanmasına ve gitgide daha anlaşılmaz hale gelmesine yol açmaktadır.